Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün izleyicimin hesabını düzeltiyorum ve bu hesap öyle bir hesap ki hesapta C üç Raiden Shogun olmasına rağmen hesabın sahibi daha artifact domainlerini ve kesmesi gereken bossları bile çok zor bir şekilde kestiğini, hatta kesemediğini söylüyor. Hesapta C üç Raiden var dediğim gibi, hatta şöyle göstereyim. C üç Raiden Shogun var, C bir Kazuha var ama buna rağmen çok zorlandığını söylüyor ve hesaptaki karakterler oldukça düzgün çıkartılmış. Mesela Raiden Shogun'umuz var. E, C altı e, sarımız olsaydı çok daha iyi olurdu ama C altı sarımız yok ne yazık. Ama şöyle söyleyeyim, hesapta hem Raiden Shogun var hem Eula var. Birlikte takım olabilecek karakterler. Hem Ayaka var hem Kazuha var ve Kazuha da C bir. Bunlar da birlikte takım olabilecek karakterler. Onun dışında Zhongli'miz var, zaten her karakterle takım olabiliyor. Onun dışında Xiao'muz var. Yani hesap çok güzel bir hesap aslında. Arkadaşın sorununu çözmeye çalışacağız bugün. Hesaba çok bakmadım. Sadece artifactlerine falan baktım. Hesap düzeltmesi için elimden geldiğince tüm taktikleri vermeye çalışacağım arkadaşa. Size de iyi seyirler diliyorum. Umarım bu videodan siz de bir şeyler öğrenebilirsiniz. Şimdi öncelikle bir e, karakterleriyle bir test yapmak istiyorum. İşte bir deneyelim kaç vuruyor, kaç vuruyor, kaç vurmuyor vesaire diye bir deneyelim. E, o testi Childe'da yapalım. Childe boss'u biliyorsunuz kolay bir boss. Bakalım Childe'ı ne kadar sürede kesebileceğiz. Hesabın çünkü çok zorlandığını, çok kötü durumda olduğunu söylüyor kendisi. Biz bir artifactlere vesaire bakmadan bakalım kaç vurabiliyoruz C üç Raiden Shogun ile. E, hatta bir takım da yapalım. Takım, şu anki takımla girebiliriz aslında. Bir bakalım takımlarına bakalım neler yapmış. Tüm takımları boş. Sadece birinci partimizde bunlar var. O zaman bu şekilde girelim. E, bakayım. Zhongli'miz var, Kazuha'mız var, Bennett'imiz var. Bu şekilde bir test edelim. Hemen deneyelim.
Well then, immune.
Şöyle atıyorum.
Surrender is a valid option.
Kazuha ile hemen direnç kırıyorum. Yanlış element şey yaptık ama bakalım. iki bin sekiz yüz vurdu. Evet arkadaşlar, hesabın durumu gerçekten C üç Raiden Shogun'la iki bin sekiz yüz vuracak halde.
Take you more serious.
Anladım. Tamam. Buradan hesabın ne durumda olduğunu, yani ne kadar hasar verdiğini vesaire anlamış olduk. Şimdi karakterlerini incelemeye başlayalım. Şimdi karakterlerde öncelikle Raiden Shogun'umuz var tabii ki. Raiden'ın eline The Catch vermiş. Tabii ki çok güzel bir seçenek ve Refinement beş yapmış. Gerçekten güzel. Başka bakayım beş yıldız silah var mı? Yok. Refinement beş Catch bayağı iyi gidecektir. Yani en iyi tercih diyebiliriz. Yani bunda bir sıkıntı yok şu anda. Artifact kısmına geçelim. Artifact kısmında dört parça Emblem of Severed Fate var. E zaten böyle olması gerekiyor ama artifactlere baktığımda zaten sekiz levelde, on altı levelde falan bırakmış. sıfır levelde bırakmış. Arkadaşın zamanı pek yok sanırım. Şimdi Raiden'da hani bakalım artifactlere diyeceğim ama artifactler pek kasılı değil. Ben sana ne takılacağını söyleyeyim. Onları direkt kasarsın şimdi. Raiden'da bizim ihtiyacımız olan üç şey var. Öncelikle crit rate, crit damage her D P S'te ihtiyacımız olan şey gibi crit rate ve crit damage değerinin çok iyi olması lazım. Bunun dışında enerji recharge değerimizin çok yüksek olması lazım. Çünkü Raiden Shogun enerji recharge'ı elektro damage bonusa dönüştürüyor bildiğiniz üzere. Şimdi teker teker ne takman gerektiğine gelirsek. Buraya tabii ki H P takacaksın. Aşağıda crit rate, crit damage ve enerji recharge bulman gerekiyor. Onun dışında atak yüzdesi de çok iyi gidecektir. Atak yüzdesi de bulman lazım hatta. Tüyde de aynı şekilde atak takıyorsun. Crit rate, crit damage, enerji recharge. Hatta bu tüy güzel bir tüy. Bu tüyü arttırabiliriz. Ha, bu tüy yirmi levelmiş. yirmi tane seksen altı rate atmış. Tamam, her neyse crit damage, crit rate, enerji recharge olan bir tüy bulman gerekiyor. Bu tüy gibi. Ve aslında bu tüyün çok güzel potansiyeli varmış ama def götürmüş, potansiyeli yok etmiş yani.
Bunun gibi bir tüy bulman gerekiyor. Saate enerji charge takmışsın. Enerji charge takman gerekiyor. Zaten yine aşağıdan atak, crit rate ve crit damage bulman gerekiyor. Kupada Engulfing'in olmadığı için atak takman gerekiyor ve sen de atak takmışsın. Ve kupan çok güzel. Kupan kalsın. Hani crit damage dışında başka bir şey çıkmamış ama yüzde otuz crit damage iyi yani. Bu kalabilir. E, taclara duruma göre crit rate veya crit damage takacaksın. Yine aşağıdan enerji charge, atak veya crit damage bulman gerekiyor. Talent'lara gelecek olursak zaten on iki yapmışsın bunu. Bu biliyorsunuz ki Constellation üç olduğu için Constellation üçten üç level geliyor zaten. Bunu yapabildiğin kadar arttır. Bunu şu anda arttır mesela. Bunu arttırabildiğin kadar arttır. Basabildiğin kadar bas. Zaten Constellation üç yapmışsın. Yani buna bas abi. Harca. Zaten dokuz tane tacın var. Bunu biriktir. Bunu bas. Onun için düz vuruşa basmana hiç gerek yok ama E yeteneğinde en az sekiz yapmanı öneriyorum. Çünkü E yeteneğini arttırdığın zaman Elemental Boost damage'in de artıyor. Yani ultinin de yani ultinin hasarı da artıyor. O yüzden E yeteneğini de fulllemen gerekiyor. E yeteneğini de fulle. Yani Raiden'da söyleyeceklerim bu kadar. Bunları yaptığın zaman bu Raiden'la sen inanılmaz hasarlara ulaşabilirsin. Yani şu an hesabımda artifact olsa ben yapacağım ama şu anda hesabımda kasabileceğimiz bir artifact seti yok gibi duruyor. Yani çok az artifact kasmışsın çünkü sen, bakıyorum. Yani gerçekten hesabımda yapabileceğimiz bir şey yok şu anda. Bu dediklerimi yaptıktan sonra bu Raiden gerçekten inanılmaz hasarlara ulaşacak. Zaten Raiden'la bile tek başına taşıyabilir Raiden seni. Şimdi Zhongli'ye geliyorum. Zhongli'yi sanırsam kalkan için kullanıyorsun. Bakıyorum yirmi beş. Evet, aynen kalkan için kullanıyorsun gibi. Çünkü max H P'si biraz yüksek. Yani kasılım bilmiyorum ama bakalım. Yani Black Tassel takmışsın. Güzel tercih. Black Tassel'ı fullersin abi. doksan level yapmayı kesinlikle unutma. Bunu doksan level yaptığında çok işine yarayacak. Ya bunu ihmal etme kesinlikle. doksan level'e çıkar bu silah öncelikle. Ondan sonra artifactlerini de takmışsın. iki Tenacity, iki Gladiator takmışsın. Şimdi sen ben şimdi hani Black Tassel taktığın için kalkan Zhongli yaptığını düşünüyorum ama buraya da Gladiator Flail takmışsın. Böyle yapma abi. Çünkü Gladiator Flail ve hani Gladiator Flail D P S için daha çok ve Zhong'da pek tercih edilmesi gereken bir artifact değil aslında. Hani benim sana önerim dört parça Tenacity of Melee takmak. Yine bu Tenacity of Melee'yi dön. dört parça Tenacity of Melee tak. Takacağın zaman da buraya H P takacaksın. Aşağıdaki statları falan çok önemli değil çünkü biz shield üzerine uğraşıyoruz. Yani hesabını en hızlı şekilde canlandırmamız için önce Raiden'a dediklerimi yapman lazım. Daha sonra da Zhongli'ye Tenacity of Melee'nin dört setini kasıp H P kasman lazım ki ki support kalkan build'i yapmış olalım. En hızlı şekilde böyle canlandırabiliriz diye düşünüyorum hesabını. Çünkü bu build yapmak D P S Zhongli, işte sub D P S Zhongli yapmaktan daha kolay. O yüzden sen dört parça Tenacity of Melee tak. Buraya da H P yine aynı şekilde aşağıdan, çok önemli değil ne bulduğun. Sen direkt H P'leri tak. Aşağıdan da H P bulmaya çalış. Atak. Buraya H P tak. Buraya da H P tak. Buraya da H P tak. Hepsine H P tak abi. Ha, biraz hasarım olsun istiyorsan, hani bence çok gerek yok şu anda ama biraz hasarım olsun diyorsan kupaya Geo Damage Bonus da takabilirsin. Eğer böyle yapacaksan aşağıdan crit damage, crit rate de arayabilirsin hatta. Ama Black Tassel takılı olduğu için bence direkt full can olayına girmen gerekiyor diye düşünüyorum. E, talentlarına gelecek olursak tabii ki ben sana kalkan build, hani sen kalkan build'i kasmak istediğini gördüğüm için kalkan build önerdim. Bu yüzden de E'yi en az dokuz level yapmanı öneriyorum. Yani bunu dokuz yap, en az taşlamana gerek yok. dokuz level yetecektir kesinlikle. Sıra geldi Kazuha'ya. Kazuha'nın Constellation bir, Kazuha rerun'ı geldiğinde Constellation iki yapmanı kesinlikle öneriyorum. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Çünkü Constellation ikisi Kazuha'nın çok iyi. Fazladan iki yüz Elemental Mastery veriyor ve bu gerçekten çok işinize yarıyor. O yüzden hazır Constellation bir yapmışken rerun'ı geldiğinde Constellation ikiye de gitmeni öneriyorum. Onun dışında statlarına bakacak olursak üç yüz Elemental Mastery kasmışsın. Crit rate, crit damage değeri de düşük.
Silah Aquila Favonia takmışsın. Silah neden Aquila Favonia taktın? Hani sen muhtemelen ben inceleyeceğim diye bunu bununla değiştirmişsin. E tabii ki Bennett'a takman lazım Aquila Favonia'yı. Bu da Kazuha'da olacak Iron Sting. Yani doğrusu budur bunun. Hani yok ben onun için yapmadım diyorsan da açıklayayım. E, Kazuha'da Elemental Mastery takmamız gerekiyor. yüzde yüz Elemental Mastery takmanızı öneriyorum ben size. Her şeyinizi Elemental Mastery yapın çünkü Kazuha Elemental Mastery'nizi oranla hasar bonusu sağlayan bir karakter. O yüzden Elemental Mastery'yi olabildiğince yüksek tutmaya çalışıyoruz. Iron Sting de bu konuda bize oldukça yardımcı oluyor. Hele free to play seçeneği olduğu için. Aquila Favonia'ya da Bennett'a en iyi giden silah. Zaten Bennett'ına da bakarız muhtemelen. Bennett'a bunu takman gerekiyor. Yani bununla bunun yerini değiştirmişsin sanırım. Ya belki denemek için değiştirdim. Belki de ben inceleyeceğim. Hani bir şaka olsun diye değiştirmiş olabilirsin. Ee, hani silah seçeneğinde bir sıkıntı yok o yüzden. Iron Sting kullanman gerekiyor silahta. Artifact'te dört parça Viridescent Venerer takman gerekiyor. Zaten öyle yapmışsın. Güzel olmuş. Bakalım artifact'lerine. Hemen şöyle bakalım. Elemental Mastery yirmi bir, Attack, Elemental Mastery, Anemo Damage Bonus, Crit Rate takmışsın. Sanırım sen Elemental Mastery taca düşmemiş. O yüzden Crit Rate takmışsın buraya. Öyle görünüyor. Çünkü çok artifact dönmediğini görüyorum. Sen Kazuha'yı az çok biliyor gibisin ama Kazuha'da Kazuha'da full Elemental Mastery git. Sen Crit Damage, Crit Rate'i boş ver. Hatta her şeyi Elemental Mastery tak. İşte buraya aşağıdan Elemental Mastery ara, H P Elemental Mastery, daha sonra Attack Elemental Mastery. Daha sonra buraya da Elemental Mastery tak aynı bu şekilde. Alt statlarda da Attack, Crit Rate, Crit Damage bulursan iyi olur. Yani iyi olur ama bulman gerekmiyor çok fazla. Enerji Charge bulursan çok iyi olur. Daha fazla ulti atarsın. E, kupaya Anemo Damage bonus ya da atak takabilirsin. Çok fark etmez. Yine aşağıdan Elemental Mastery bulman gerekiyor. Böyle aynı şekilde yukarıya Elemental Mastery, aşağıdan da o dediğim Enerji Charge, Crit Rate, Crit Damage bulup takabilirsin. Kazuha'yı da bu şekilde kasacaksın. Talentlarına gelelim. E, talentlarda, talentlarda ultisini de sekiz level yapsan sana yetecektir. Hatta gerek bile yok diyebilirim. Yani direkt sen artifactlere E M dizdikten sonra bu Kazuha zaten çok iyi bir hale gelecektir. Zaten kendisi de Constellation bir, o yüzden oldukça işine yarayacaktır takımında diye düşünüyorum. Şimdi sıra geldi Bennett'a. Benim Bennett'ta tavsiyem Crit Damage ve Crit Rate oynamanız. Çünkü Bennett gerçekten çok yüksek hasar veren bir karakter. Bence direkt Crit Rate, Crit Damage kasın. E zaten doldurduğu can yeterli oluyor size. Ben öyle düşünüyorum. Yani ben öyle kullanıyorum. O yüzden sana da öyle önereceğim. Normal bir D P S gibi Crit Rate, Crit Damage kasıp yanına da biraz enerji charge attığın zaman Bennett çok güzel bir hasar veren bir karaktere dönüşmüş oluyor. Silahlarında Aquila Favonia var. Aquila Favonia kesinlikle doksan level yap çünkü biliyorsun ki base atağından ultisi, Bennett'ın ultisi base atağına ne kadar yüksekse, elindeki silahın base atağına ne kadar yüksekse öbür karakterlere o kadar atak bonusu sağlıyor. O yüzden silah doksan level yapmayı kesinlikle unutma. Artifact kısmına dört parça Noblesse Oblige takmışsın. Çok da iyi yapmışsın gerçekten. Ya benim tavsiyem dediğim gibi crit damage, crit rate bulmam. Bak bu güzel olmuş mesela. H P'si de var. Hem can da basar. Yine burada da aynı şekilde atak takıp aşağıdan crit damage, crit rate bulabilirsin. Yine H P bulabilirsin. Eğer eğer fazla can basmasını istiyorsan H P bul. Ama benim dediğim gibi hasar vermesini istiyorsan crit rate, crit damage, atak, enerji charge bulabilirsin. Bunlar çok işine yarayacaktır. Buraya da yine can doldurmasını istiyorsan H P takabilirsin. Hasar vermesini istiyorsan pyro damage bonus takabilirsin. Buraya da can doldurmasını istiyorsan healing bonus olabilir, olabilir, güzel olur. Ama eğer hasar vermesini istiyorsan crit rate, crit damage de takabilirsin. Bennett zaten az çok biliyor musun? Bir şeyler yapmaya çalışmışsın. Bu şekilde devam edersen benim dediğim şekilde de kasabilirsin. Kendin can da kasabilirsin. Kafana göre takıl kısaca Bennett'ta. Bennett'taki bir diğer önerim ultisini fulllemen olacak. Ultisini kesinlikle on level'e çıkarman gerekiyor. Bennett'ın ultisini on level'e çıkarmanız beklediğinizden çok daha fazla fark yaratıyor takımınızda. O yüzden kesinlikle Bennett'ın ultisini on level'e çıkar. Sıra geldi Xiao'ya. Xiao'muzun öncelikle bir statlarına bakalım. otuz üç rate, iki yüz on bir damage var. Aslında güzel diyebilirim öbür karakterlerine kıyasla. Çünkü öbür karakterlerinin biraz çok gerideydi.
Ama şu anda crit rate'inizin yüksek olması. Yani crit rate'inizin en az yüzde yetmiş olması gerekiyor bana soracak olursanız. Yani bu crit damage'ı crit rate'e aktarmaya çalışsan iyi olur gibi. Bakalım silahına. Silahında Black Cliff var. Ya silahına Black Cliff takmışsın. Zaten başka bir seçeneği yok. İyi yapmışsın Black Cliff takarak. Bunu doksan level yap. Dediğim gibi aslında tüm silahları doksan level yapman gerekiyor zaten. Artifactlerinde iki parça Gladiator's Finale takmışsın. Ee, şimdi Xiao'nun artifactlerinde yeni set takabilirsin. Xiao'ya yeni set geldi biliyorsun. Bak buradaki. Zaten sanırım kasmaya çalışmışsın. Birkaç tane var. Vermilion setini takabilirsin. Bu set gerçekten iyi gidiyor ama eğer ben bu seti kasamam bilmem ne falan diyorsan iki parça Gladiator, iki parça Viridescent Venerer takabilirsin. En iyi tercihi buydu zaten Xiao'nun eskiden. Şu anki en iyi tercihi bu Vermilion seti ama hiçbir fark yok neredeyse aralarında. Yani çok az oynuyor. Vermilion seti biraz daha iyi tabii. Hemen statlarda neleri koyman gerektiğini de söyleyeyim. Tabii ki buraya H P takıyorsun. Başka seçeneğin yok zaten. Aşağıdan yüzde atak, crit rate, crit damage ve enerji charge bulursan çok iyi olur. Yine aynı şekilde burada da crit rate, crit damage, enerji charge ve atak takıyorsun. Saatte de atak takıyorsun. Yine aşağıda aynı nitelikleri arıyorsun. Kupada Hydro damage bonus takmışsın. Neden Hydro damage bonus takmışsın? Kupada Hydro damage bonus takmışsın. Niye Hydro damage bonus takmışsın bilmiyorum ama kupaya Anemo damage bonus takarsın, yine aşağıda o dediğim şeyleri ararsın. Taşta da yukarıya crit damage veya crit rate, yani durumuna göre ben crit rate takmanı öneriyorum. Çünkü zaten elindeki silah crit damage veriyor. Crit rate'ini en az bir yetmişe çıkarmanı öneriyorum. O yüzden oraya crit rate takarsın muhtemelen diye düşünüyorum. Talent'larına gelecek olursak talent'ları çok düşük kalmış. Xiao'nun önce düz vuruş daha sonra ultiyi yükseltmeniz en iyisi oluyor. O yüzden düz vuruş fullleyin önce, çünkü düz vuruş plunge atağınızı arttırıyor. Şöyle ulti attığınızda hep plunge atak attığınız için önce düz vuruş fulllemeniz gerekiyor. Daha sonra ultiyi fullersin. Daha sonra E'yi fullersin. Eğer Xiao'yu oynayacaksan hepsini en az dokuz yapmanı öneriyorum. Yani dokuz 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 yaparsın. Hani düz vuruşa taç da verebilirsin. Bu tamamen sana kalmış. Ama talent'ları da bu şekilde kasarsan gerçekten iyi bir Xiao'un olur. Şimdi sıra geldi Eula'ya. Eula'ya seksen level yapmışsın. Bakalım statlarına. Crit rate on, crit damage'ı da yüz otuz altı, e, fiziksel damage bonusu da yüzde elli. Anladım. Şimdi bakalım silahına takmışsın. Silahına balık takmışsın. Balık iyi gidiyor. Balık durabilir. Balık iyidir. Balığı hatta seksen yap. seksen yaparsan daha iyi olur. Yani tüm silahları seksen yap zaten dediğim gibi. Artifactlerine bakalım. Artifactlerinde Pale Flame ve Bloodstain takmışsın. Olur. iki Pale Flame, iki Bloodstain olur. E, dört parça Pale Flame de olur. Bu tamamen sana kalmış. Yani C kaçtı bakalım. C sıfır olduğu için oynaması daha rahat olsun diyorsan iki iki tak. iki Pale Flame, iki Bloodstain tak. Öyle daha iyi olacaktır zaten. Şu anki durum iyi gibi. Hemen bakalım artifactlerine. Artifactlerine bakmamıza gerek yok sanırım. Rastgele takmışsın gibi çünkü. Şimdi artifactlerde şimdi artifactlerde klasik yine D P S nasıl kasıyorsan bunu da öyle kasacaksın. Crit damage, crit rate ve atak araman gerekiyor. Yukarıya H P, aşağıdan crit damage, crit rate, atak, enerji charge da iyi olur Eula'da. Çünkü ultisi biraz zor doluyor. Gerçi sende Raiden var ama yine de. Yine tüyde de aynı şekilde aynı statları bulacaksın aşağıdan. Saatte e, yukarıya atak takacaksın. Aşağı yine aynı statlardan bulacaksın. Kupaya fiziksel damage bonus takacaksın. Yine aşağıdan crit rate, crit damage ve atak yüzde arayacaksın. E, Taca da yine aynı şekilde crit damage veya crit rate takacaksın. Aşağıdan yine atak yüzdesi arayabilirsin.
Durumuna göre takarsın yine. İşte crit damage'ın düşükse crit damage takarsın. Crit rate'in düşükse crit rate takarsın. Klasik. Onun için zaten Constellation sıfır. E, talentlarında da önce ultiyi, daha sonra daha sonra E düz vuruş, E düz vuruş diye yükseltebilirsin. Düz vuruş da önemli Eula'da. Yani o yüzden ultiyi fullledikten sonra bunları da atabilirsin. Yani yavaş yavaş yükselt. Mesela bunu sekiz yap, sonra altı, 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 yedi, yedi falan diye arttırırsın. Şimdi bir de Ayaka'mız var. Ayaka'ya bakalım. Ayaka'mızın crit rate'i yüzde on bir, crit damage'ı da yüzde yüz doksan iki. Crit rate'i aşırı düşük. Fazlasıyla düşük ama eline bunu takmışsın. Sanırım o yüzden crit rate düşük tutmuşsun. Bu çünkü bu biliyorsunuz ki yüzde yirmi sekiz crit rate veriyor. Ama bu silahı takmaktansa sende Aquila Favonia var. Sende Aquila Favonia var. Burada tercihi sana bırakıyorum. Aquila Favonia Ayaka'ya iyi gidiyor. Ama Bennett'ın da en iyi tercihi. Burada tercihi sana bırakıyorum. İstersen bunu Ayaka'ya ver, istersen Bennett'ta kalsın. Ama ben Bennett'ta kalmasını istiyorum diyorsan Ayaka'ya Harbinger verme de şöyle yap Ayaka'yı. Ayaka'ya Amenoma Kageuchi craftla. Biliyorsun ki hani Amenoma Kageuchi'yi Demirci'de craftlayabiliyorsun. Demirci'den craftlayıp Ayaka'ya ver onu. Eğer Bennett'ta kullanacaksan Aquila'yı. Ama Aquila'yı ben Bennett'ta değil de Ayaka'da kullanmak istiyorum diyorsan Ayaka'ya bunu verirsin. Bennett'a da Favonius Sword verirsin. Bunu kasarsın. Yani başka verebileceğim bir şey yok gibi çünkü. Şimdi artifactlere gelecek olursak Ayaka'nın artifactlerini sanırım kasmamışsın. Hemen ben sana Ayaka'nın artifactlerinin nasıl olması gerektiğini söyleyeyim. Ayaka'ya dört parça Blizzard takıyoruz. Yine aynı şekilde crit damage, crit rate arıyorsunuz. Klasik bir şekilde yine D P S nasıl kasılıyorsa o şekilde Ayaka'yı kasıyoruz. Ama Ayaka'da crit rate'inizin o kadar yüksek olmasına gerek yok. Çünkü Blizzard Stray'in özelliği zaten crit rate veriyor altından ve eğer takımınızda bir de Ayaka'nın yanında farklı bir buz karakteri de kullanırsanız daha fazla crit rate'iniz olmuş oluyor. O yüzden Ayaka'da çok yüksek crit rate'lere ihtiyacınız yok. Daha çok crit damage'e odaklanmanızı öneriyorum. Yani crit rate'iniz çok aşırı düşük olmasın tabii ama öbür karakterlere göre biraz daha düşük olabilir. Yani çok sıkıntı olmaz. O yüzden öncelikle crit damage'e yönelmeniz gerekiyor. Constellation'ı sıfır, Talent'lara gelecek olursak da dört dört üç yapmışsın. Ayaka'da da önce ultiyi fulllemen gerekiyor. Ultisi en yüksek hasar kaynağı Ayaka'nın. Daha sonra E, sonra düz vuruş yapar, yaparsın. Ya da önce düz vuruş sonra E de olur. Çok fark etmez. Ama en yüksek hasar kaynağı ultisi. O yüzden önce ultisini fullersin ama bunları da işte sırayla arttırırsın. Çok da önemli değil önce hangisini fullerin. Zaten hepsi hasar kaynağı yine Ayaka'da da. Şimdi önemli karakterleri incelediğimizi düşünüyorum. Bana takım kurulumunda zorlandığını da söylemiştin. O yüzden sana birkaç tane takım kuracağım. Abyss'te kullanabileceğim birkaç takım göstereyim. Hatta bu takımları da doldurayım. Sen ona göre istediğini kullanırsın. Şimdi öncelikle senin C üç bir Raiden Shogun'un var. Bunu aklından çıkarma. Yani bu Raiden Shogun aşırı derecede güçlü şu anda. Bu Raiden'ı fulllediğin zaman inanılmaz güçlü bir karakter olacak. Yani artifactlerini vesaire dediğim şekilde düzeltirsen inanılmaz güçlü bir karakter olacak. O yüzden sana bir önce full Raiden takımı yapalım. Yani bir tane Raiden takımı yapalım. Sadece Raiden'ın olduğu bir takım yapalım. Bu takımı kullanabilirsin. Hatta bu takım zaten hazır. Ben hazırlamışım şu şekilde. Ya da bu senin hesabında bu böyle miydi zaten bilmiyorum ama bu çok güzel bir takım. Bu takımı böyle kullanabilirsin. Sadece Raiden olan bir takım. Zhongli ile kalkanını alırsın. İşte Kazuha ile zaten hasar bonusu sağlıyor biliyorsun e, Raiden'a. E Bennett de hasar bonusu sağlıyor. Çok güzel bir takım. Bu şekilde zaten hiçbir sorun yaşamazsın. İkinci takımını yapalım. İkinci takımda da bir Eula takımı yapmayı düşünüyorum. Çünkü Eula ve Raiden aynı anda hesapta var. Hani Raiden C üç gerçi ama yine de bir Eula takımı daha yapabiliriz. Öncelikle bire Eula'yı koyuyorum.
Ready for our con.
ikiye Raiden'ı koyuyorum.
Stay close.
üçe Zhongli'yi koyuyorum. dörde de Bennett'ı koyuyorum. Bu şekilde de çok güzel bir takım kurulumu yapabilirsin. Çünkü Eula ile Raiden birbirlerine aşırı iyi uyuyorlar. Eula biliyorsunuz ki fiziksel hasar oynayan bir karakter ve E'si ile Superconduct tetikleyebiliyor. Yani E'si ile buz uyguluyor. Raiden de o o anda elektrik uyguladığı için süperconduct tetikleniyor ve rakiplerin fiziksel direnci inanılmaz derecede kırılıyor. O yüzden bu takımı çok iyi bir şekilde kullanabilirsin diye düşünüyorum. Üçüncü takımda da sana bir Ayaka takımı göstermek istiyorum. bire Ayaka'yı koyuyorum. ikiye Kazuha koyuyorum. üçe Zhongli koyuyorum.
All right, let's head off.
dörde de Xingqiu koyuyorum.
She will never die.
Bu da sana bir Ayaka takımı olsun ama Xingqiu yerine bence Diona koyabilirsin. Pardon, Zhongli yerine Diona koyarsan daha iyi olur. Çünkü iki tane buz karakteri aynı anda koyarsın. Bu da işte buz buff'ını açmış olursun şuradan. İşte buradan crit rate veriyor bu rakiplere karşı vesaire. Ben bunları sana düz dünyada kullanabilmen için ayarladım şimdi. Şimdi sana Abyss'e geçelim. Abyss'te neler yapabilirsin onlara bakalım. Biliyorsunuz ki Abyss iki katlı, o yüzden aynı karakterleri iki defa kullanamıyoruz. Sana birkaç Abyss takımı da yapalım. Mesela birinciye bir Raiden Eula takımı yapalım. Raiden koyalım, Eula koyalım, Zhongli koyalım, Sara koyalım. Bu şekilde bir takım yapabilirsin. Bennett niye koymadım? Çünkü Bennett'ı ikinci takıma saklıyorum. İkinci takımda Ayaka, Kazuha, Rosaria, Bennett yapabilirsin. Hem Rosaria sayesinde iki tane buz aktifleşmiş olur. Böyle yapmak istemiyorsan Xingqiu koyabilirsin, Bennett koyabilirsin. Bu şekilde de bir takım yapabilirsin. Onun dışında ben Xiao'yu kullanmak istiyorum diyorsan ki bu karakterler varken bence Xiao'yu kullanmana hiç gerek yok. Böyle takımlar oluşturmak çok daha iyi seçenek şu anda. Birinciden Zhongli alırsın, buraya Sucrose koyarsın. Direnç kırmak için vesaire. İkincide de şu şekil yaparsın. Şuraya gelirsin. Zhongli koyarsın, bir de Bennett koyarsın. Bu şekilde bir şey yapabilirsin. Yok ben inadına Xiao takımı kuracağım diyorsan Xiao'yu koyarsın. Yanına bir Jean atarsın. Jean ve Xiao en iyi ikili bu arada. Kesinlikle kullanmanız gerekiyor. Yanına bir Zhongli atarsın. Bir de yanına bir tane de Bennett koydun mu? Bennett'ı şuradan alalım. Yanına bir tane Bennett koydun mu? Al sana mükemmel bir Xiao takımı. Onun dışında Raiden National takımı da yapabilirsin. Raiden'ı koyarsın, Xianglin'i koyarsın, Xingqiu'yu koyarsın, Sucrose'u koyarsın. Bu da mükemmel bir takım olur sana. Hem öbür takıma inanılmaz fazla karakter kalmış olur. Hani öbür takıma da bir Ayaka koyabilirsin. Ayaka, Kazuha, Zhongli ve Bennett koyabilirsin. Bu şekilde de çok güzel bir ikili yaparsın. Çünkü senin Raiden'ın C üç yani mükemmel bir şekilde gidecektir böyle. Yani benim aklıma gelen parti setupları bu şekilde şu anda. Yani hesabın hakkında söyleyebileceğim şeyler ve takım önerileri bu kadar. Sanırım oyunu pek fazla oynamamışsın çünkü çok az artifact'in var. Yani gördüğüm kadarıyla gerçekten hiç artifact kasmamışsın. Sanırım rezini hiç harcamıyorsun ve şu anda da yüz altmış rezinin var. Bunu da söyleyeyim, rezini kesinlikle her gün harcaman gerekiyor bu dediğim artifactleri kasarak. Yani bir sürü karakterim var ama yine de artifactlerim biraz az. Umarım anlattıklarım sana yardımcı olabilmiştir. Eğer gözümden kaçan bir şey varsa veya yanlış söylediğim bir şey varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Biliyorsunuz ki ilk hesap inceleme videom ve bu yüzden yanlış söylediğim, gözümden kaçmış bir şey kesinlikle olabilir. Yorumlarda bunu da belirtirseniz hepimiz okuruz, öğreniriz vesaire. Elimden geldiğince hesabını incelemeye ve düzeltmeye çalıştım. Dediğim gibi umarım yardımcı olabilmişimdir. Videoyu izleyen arkadaşlar da umarım bir şeyler öğrenebilmiştir.
Aristocratic.
İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
I was forced to follow the rules by heart, but even I don't take them that seriously.
Eğer kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.